Evet arkadaşlar, yapacağımız salata bu. Ve tavukla birlikte bence çok güzel olur. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bu salata nasıl yapılır? Aslında bu tavuk sosunu da vereceğim ama daha sonraki videolarımda vereceğim. İzleyin. Ruslara ve Ukraynalılara özgü bir salatadır bu. Yeşil soğan salatası. Efendim yumurtalar bu şekilde doğranacak. Yumurta doğrama aparatı, yani şu yeşil şey gördüğünüz gibi. Bu tarz bir şey alırsanız daha rahat doğrayabilirsiniz. Evet, 6 adet yumurta. Bu 4-5 kişilik bir salatadan bahsediyorum. Yani bunu sayıyı fazlalaştırırsanız, yani 7-8 kişilik yaparsanız 5, 6, 7, 8 diyelim. Yumurtalar 7 tane 8 tane olabiliyor. Ama normalde 4-5 kişilik bir salata için 6 adet kaynamış, haşlanmış yumurta. Efendim gördüğünüz gibi haşlanmış konserve mısır. Bunu marketlerden alabilirsiniz. Haşlanmış mısırdan bahsediyorum. Böyle yumurtaların üzerine döktük salatamız için. Bu salata özellikle Ukrayna'ya özgü bir salata. Onlarda yaklaşık bir 40 çeşit salata çeşidi var. Bu da onlardan biri. Şiddetle tavsiye ederim. İşte mısırları da böyle döküyorsunuz. Efendim salatalarda gördüğünüz gibi salatalıklar bu şekilde doğranmış. Küçük küçük, büyük değil, küçük doğranıyor. 2 tane salatalık. Yine 4-5 kişilik bu Ukrayna özgü, Rusya özgü salatadan bahsediyorum. 2 tane büyüklüklü orta boy salatalıktan 2 tane böyle bu şekilde kabuklarını soymadan, özellikle bakın kabuklarını soymadan doğrayacaksınız ve mısırların da üzerine bunları atacaksınız. Evet. Evet, yeşil soğanlar, 3 demet yeşil soğan, yaklaşık 8-9 tane bir yeşil soğandan komple yapraklarıyla birlikte, onlar da küçük küçük doğranmış bir şekilde salatamızın içine sırasıyla konuyor. Gördüğünüz gibi güzel bir salata olacak. Yani bu o bölgede, Rusya, Ukrayna o bölgede çok sevilen bir salatadan bahsediyorum. En son bunu ve tuzunu da atıyoruz. Tuzunu da atıyoruz. Ve son olarak ne yapacağız? Evet, son olarak arkadaşlar salatanın içerisine mayonezi atıyoruz. Dediğimiz gibi bakın bu bölgede mayonezli salatalar meşhur. Rusya ve Ukrayna bölgesi. Ama hakikaten güzel. Yani tavsiye ederim. Mayonezi de fazla sıkmıyorsunuz zaten. Belirli miktar.
Çok seven, mayonezi çok sevenler için söyleyeyim, çok sıkabilirler. Az sevenler az sıkabilirler. Mayonezi ve daha sonra bu şekilde karıştırıyoruz. İşte salata hakikaten çok güzel oluyor. Yani tavsiye ederim. Buna yağ, sirke, limon falan hiçbir şey girmiyor. Sadece adım adım size söylediğim şeyleri yapacaksınız, uygulayacaksınız ve salatanızı yapacaksınız. Bunu neyle yiyebilirsiniz? Sade yiyebilirsiniz. Izgaraların yanında yiyebilirsiniz. Yani evinizde fırında tavuk yaparsınız. Orada yiyebilirsiniz. Şimdi bizde tavuk var. O yüzden fırında tavukla birlikte, tabii tavuğun da özel sosu var aslında. Onu çıktıktan sonra da göstereyim. Bir sonraki videomda da inşallah o tavuk sosunun nasıl olacağını size söyleyeceğim. İşte salata bu. Bu yeşil soğan salatası ismi. Yani bu şekilde yeşil soğan salatası olarak geçiyor. Denemenizi tavsiye ederim. Eğer beğenirseniz yemeye devam edersiniz. Gayet de güzel. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, yapacağımız salata bu. Ve tavukla birlikte bence çok güzel olur. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bu salata nasıl yapılır? Aslında bu tavuk sosunu da vereceğim ama daha sonraki videolarımda vereceğim. İzleyin. Ruslara ve Ukraynalılara özgü bir salatadır bu. Yeşil soğan salatası.